Herkese merhaba arkadaşlar, Icarus Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün Hikayesi Ne konseptimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Diğer Hikayesi Ne konseptimizin videolarını izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Bugünkü konumuz ise Tuğkan Elraenn Gönültaş. Bugün size Tuğkan Elraenn Gönültaş'ın hikayesini anlatmaya çalışacağız. Şimdi gelin hikayeye geçelim. Tuğkan Gönültaş bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da doğmuştur ve şu an otuz dört yaşındadır. Yeditepe Üniversitesi'nde Endüstri Ürünleri ve Tasarım bölümünden mezun olmuştur. Mezun olduktan sonra Amerika'ya taşınmıştır ve bir yıl Amerika'da yaşamıştır. Daha sonra askerlik işlemleri için Türkiye'ye geri dönmüştür ve askerliğini yapmıştır. Ardından kendi özel markasını kurup tekstil alanında ticarete atılmıştır. Ve bu sırada oyunculuk ve tiyatro eğitimi de almıştır. Fakat oyunculuk yapmak istemediği için bu alanda devam etmemiştir. Tuğkan Gönültaş'ın her insanda olmayan sıra dışı bir özelliği var. Bu özelliği ise sürüngenlere ve egzotik hayvanlara olan ilgisi aslında. Bu ilgisi o kadar yoğun bir ilgi ki aslında kendisi Karınca Çiftliğim adında bir YouTube kanalı bile kurmuştur. Bu YouTube kanalıyla elde etmek istediği amaçlardan biri ise sürüngenlere ve egzotik hayvanlara olan ön yargıyı kırmaktır. Ve bu doğrultuda da birçok içerik üretmiştir. Fakat şu anda kanal aktif olarak dursa da iki yıldır video yüklenmemektedir. Buradan Tuğkan abiye sesleniyorum. Tuğkan abi lütfen içeriklerini üretmeye devam et. Çünkü biz videoları izlerken eğleniyorduk. Ayrıca bilgileniyorduk da. Lütfen Karınca Çiftliğime video gelsin. Kendisinin bir YouTube kanalı olmasına rağmen ve videolar yüklemesine rağmen Tuğkan Gönültaş'ın popüler olmasının sebebi aslında YouTube kanalı değil. Tuğkan Gönültaş YouTube kanalından sonra Elraenn ismiyle Twitch platformuna katılan biridir. Kendisinin anlattığına göre Elraenn isminin anlamı eskiden oynadığı Ultima oyunundaki asil kahramanın isminin İngilizceye çevrilmiş halidir. Bu ismi benimseyen Tuğkan Gönültaş ardından J T G'nin düzenlediği Noobstar yarışmasına katılıp birinci olmuştur. Burada şöhret ateşinin fitillerini yakan Tuğkan Gönültaş ardından House of Gamers yarışmasına katılıp bu programda da birçok izleyici tarafından beğenilip kitlesini büyütmüştür. Yine J T G'nin düzenlediği üçüncü sezon Noobstar yarışmasına jüri olarak da katılmıştır. Tuğkan Elraenn Gönültaş yarışmadan sonra Twitch hayatına devam etti ve özellikle yayınlardaki sıcakkanlı tavrıyla, samimiyetiyle kitlesini daha çok büyüttü. Yayınlarında genel olarak Just Chatting, I R L veya farklı tarzda oyunlar oynayarak yayınlarını sürdüren Tuğkan Gönültaş anlattığı hikayelerle de dikkat çekiyor açıkçası. Hatta ben de kendisini yayınlardaki anlattığı hikayelerin kesitlerini görerek takip etmeye başladım. Aslında onun samimiyetini ve sıcakkanlılığını hissedebildim. Bu arada eightborn adında G T A beş roleplay sunucusu kurdu. Bu sunucu oldukça beğenilen ve neredeyse her oyuncunun oynamak istediği bir sunucu. Çünkü Elraenn'in kurduğu sunucu çok yenilikçi ve disiplinli bir sunucu. Ve kendisi de oldukça sunucuyla aktif olarak ilgileniyor. Hatta izleyicileri sunucuyu çok beğendiği için Elraenn'in sunucuyu tanıttığı yayınlar bile mevcuttur. Bu arada Elraenn başarılarını aldığı ödüllerle de taçlandırdı. Boğaziçi Bilişim Ödülleri'nde yılın en iyi yayıncı ödülünü almıştır. Ve ayrıca oyunun yıldızları ödüllerinde yılın erkek yayıncısı ödülünün sahibi olmuştur. Evet arkadaşlar, Tuğkan Elraenn Gönültaş'ın hikayesi bu kadardı. Biz elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Yanlış ve eksik bilgi varsa affola. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.